Kremlin, Vladimir Putin'in Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ile doğrudan görüşmeye hazır olduğunu açıkladı. Bu açıklama, Rusya'nın Ukrayna Savaşı için Amerikalılarla yapılan görüşmelerin yeniden çıkmaza girmesinin ardından yapıldı. Emmanuel Macron, Avrupa'nın Moskova ile acil diyalog kurması gerektiğini ilk açıklayan kişi oldu. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski'nin de onu desteklediği öne sürüldü. Bugün Kremlin'in açıklamasına yanıt olarak Elize Sarayı'nda Fransa'nın Rusya Federasyonu'yla bu tür görüşmelerin hazırlıklarına başladığı belirtildi. Ve şimdi Avrupa'da Emmanuel Macron'a artık hain denmeye başlandı. Ama doğrudan Putin'le görüşmek istemesinden dolayı değil, Almanya Şansölyesi Friedrich Merz'i desteklemediği için. Macron, Merz'i sattı ve bunun bedelini ödemesi gerektiğini biliyor. Bugün Financial Times, Avrupalı diplomatlara atıfta bulunarak Fransa Cumhurbaşkanı'nın Avrupa Birliği zirvesinde dondurulmuş Rus varlıklarının kullanılması konusunda Alman şansölyesinin müttefiki olarak hareket etmediğini belirten bir başlıkla bir makale yayımladı ve böylece onu sattı. Bunun yerine Macron Kremlin'le diyalog önerdi ama denildiği gibi aceleyle sonuç çıkarmayın. Gelin bu durumu birlikte inceleyelim. Ben Alexey Pichi'yim. Bu konuyu birlikte detaylı inceleyelim. Ama bu bölüme başlamadan önce sizden ricam bu kanala abone olun, beğeni bırakın, bu bölümün altına uzun bir yorum yazın ve arkadaşlar ayrıca benim Pichi News adlı Telegram kanalıma da abone olun. Bunun bağlantısı bu videonun açıklamasında. Orada haberleri geldikçe anında paylaşıyoruz. Emmanuel Macron, Avrupa'nın Rus diktatör Vladimir Putin ile doğrudan diyaloğu yeniden başlatması gerektiğini söyledi. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna ile Rusya arasında barış sağlayamıyor ve savaş sürüyor. Bu nedenle Avrupa'nın kendi çözümünü bulması gerekiyor. Devam edelim. Emmanuel Macron'dan bir alıntı yapıyorum. Ya mevcut müzakereler sırasında kalıcı bir barış sağlanacak ya da Avrupalıların Ukrayna ile şeffaflık ve işbirliği içinde Rusya ile diyaloğu yeniden başlatmanın yollarını bulacağız. O zaman Vladimir Putin ile tekrar konuşmak faydalı olacaktır. Aksi halde Avrupalı liderler önce kendi aralarında, sonra da Amerika Birleşik Devletleri temsilcileriyle Rusya'yı görüşmek zorunda kalacak. İşte böyle. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski bu olaydan sonra Macron ile Avrupa'nın Rusya Federasyonu ile doğrudan diyalog planlarını görüşüp görüşmediğini ve bunu destekleyip desteklemeyeceğini açıkladı. Zelenski, Macron'un Amerika Rusya'yı durduramazsa ortakların ne yapması gerektiğini gündeme getirdiğini kabul etti. Zelenski'nin alıntısı, Macron'a söyledim ve bunu tekrar açıkça belirtiyorum. Amerika Birleşik Devletleri için mücadele etmek gerekiyor. Tüm müttefiklerle birlikte olduğumuz ve Amerika'nın arabulucu olduğu bir format için mücadele etmek gerekiyor ve bizi destekleyen Avrupalı müttefikler var.
Bence bu güçlü bir ittifak ve bunun için mücadele edilmeli. Eğer bu olmazsa elbette herkes başka seçenekleri ve başka bir formatı düşünecek. Kremlin, Vladimir Putin'in Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ile diyaloğa hazır olduğunu açıkladı. Bugün Rusya Devlet Başkanı Sözcüsü Dimitri Peskov bu konuda açıklama yaptı. Alıntı devamı. Emmanuel Macron, Putin ile görüşmeye hazır olduğunu söyledi. Burada Cumhurbaşkanı'nın yayında söylediklerini hatırlamak çok önemli. O, Macron ile diyaloğa hazır olduğunu belirtti. Bu yüzden karşılıklı siyasi irade olursa bunu olumlu karşılarız. Devlet başkanlarının olası iletişimi birbirlerinin pozisyonlarını anlamaya yönelik olmalı, nutuk çekmeye indirgenmemelidir. Vladimir Putin her zaman detaylı, samimi ve tutarlı açıklama yapmaya hazırdır. Ama biliyorsunuz Dimitri Peskov'un nutuk çekmekten bahsetmesi doğru değil. Çünkü sürekli olarak Vladimir Putin peçeneklerden bahsediyor, kimle görüşürse görüşsün sahte tarih dersleri veriyor ve benzeri şeyler yapıyor. Ama aslında diktatör Vladimir Putin'in tutumu uzun zamandır belli ve son halkla buluşmasında iki bin yirmi dört yılında açıkladığı tutumundan vazgeçmediğini söyledi. O, Ukrayna'dan Donetsk, Lugansk, Zaporijya ve Herson olmak üzere dört Ukrayna bölgesinden askerlerini çekmesini ve NATO üyeliğinden vazgeçmesini talep ediyor. Ukrayna yönetimi askerlerini Ukrayna bölgelerinden çekmeyeceğini defalarca açıkladı ve Emmanuel Macron'un Putin'den tam olarak ne duymak istediğini hayal bile edemiyorum. Putin'i ikna etmeye çalışmak gerekmiyor, ona vurmak ve çok sert vurmak gerekiyor. Ama şu anda Macron'un tavrı farklı. Elise Sarayı, Putin'in Macron'la konuşma isteğini memnuniyetle karşıladı. Ardından Elise Sarayı'nın açıklaması geldi. Kremlin'in bu yaklaşımı kamuoyu önünde onaylamasına sevinmek gerekir. Yakında en iyi nasıl hareket edeceğimize karar vereceğiz. Ancak Macron'un ekibi Moskova ile yapılacak herhangi bir müzakerenin Başkan Volodymyr Zelenski ve Avrupalılarla tam bir şeffaflık içinde yürütüleceğini de vurguladı. Paris'in amacının Ukrayna halkı için kalıcı barış sağlamak olduğunu belirttiler. Alıntı. Şimdi ateşkes ve barış görüşmeleri perspektifi daha net hale geldiğinde Putin ile tekrar konuşmak faydalı olur. Faydanın ne olduğu belirsiz. Ancak Rusya ve Fransa Cumhurbaşkanları en son bir Temmuz iki bin yirmi beşte konuşmuşlardı. Bundan önce herhangi bir görüşme yapmamışlardı. Putin'in Ukrayna'ya tam kapsamlı işgal başlatmasından bu yana üç yıl geçti. Ancak son telefon görüşmesi herhangi bir somut sonuç vermedi. Ama bugün Avrupa'da Macron'a Friedrich Merz'in hain dediği kişi denilmesine sebep olan şey bu bile değildi. Financial Times, Almanya Şansölyesi Friedrich Merz'in Avrupa Birliği liderlerini dondurulmuş Rus varlıklarından iki yüz on milyar avroyu Ukrayna'ya yardım için kullanmaya ikna etmek için son bir girişimde bulunduğunu yazıyor. Ancak bunu yapmaya çalışınca en önemli müttefiki Emmanuel Macron'un desteğinin olmadığını gördü.
Yayın, on dokuz Aralık'ta Brüksel'de yapılan bir sonraki zirveden bir hafta öncesine kadar Fransız Cumhurbaşkanı'nın Almanya'nın teklifine kamuoyu önünde karşı çıkmadığını vaat ediyor. Ancak özel görüşmelerde ekibi girişimin yasallığı konusunda uyarılarda bulunuyordu ve Fransa'nın borçları olduğu için varlıkların kısa sürede Moskova'ya iade edilmesi gerekirse ulusal garanti sağlamada zorluk yaşayacağı konusunda uyarıda bulunuyordu. Ve burada Rus varlıklarının büyük kısmının bulunduğu Belçika'ya İtalya'da dahil olmak üzere giderek daha fazla ülke katılırken Financial Times'tan bir alıntı yapacağım ve başından beri bu plana karşı çıkan hükümet, Macron da onlara katıldı ve bu fikri gömdü. Macron, Merça'yı yarı yolda bıraktı ve bunun bedelini ödeyeceğini biliyor. Ancak o kadar zayıf ki başka seçeneği kalmadı ve Giorgia Meloni'yi desteklemek zorunda kaldı, dedi üst düzey bir A B diplomatı. Ve Financial Times gazetesi bu çıkmazın Avrupa'nın iki en büyük devleti arasındaki yeni dinamiği vurguladığını belirtiyor. Bir tarafta gerçekten inisiyatif alan bir Almanya ortaya çıktı. Diğer tarafta ise tereddüt eden bir Fransa var. Friedrich Merz'in iktidara gelmesinden sonra Berlin yeniden kendini gösterdi. Oysa Macron'un son döneminin ikinci yarısında Paris, yüksek devlet borcu ve siyasi istikrarsızlık nedeniyle gazetenin yazdığına göre kenarda kaldı. Bu dengesizlik Franklin'in ciddi bir yeniden başlatılması umutlarını yok etti. İşte gördüğünüz gibi Fransa ve Almanya hep lokomotif gibiydi. Zaman zaman Birleşik Krallık da vardı. Ancak Britanyalılar A B'den ayrılınca itici güç Fransa ve Almanya oldu. Friedrich Merz, Fransa ile ilişkilerin yeniden başlamasını önceliği ilan etti. Çünkü selefi Olaf Scholz yalnızca kararsızlık gösteriyordu. Şimdi size Financial Times'tan bir alıntı daha sunacağım. Friedrich Merz'in programlarında Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin güvenilmezliği koşullarında Avrupa savunmasını güçlendirme taahhüdü, Almanya'nın nükleer enerjiye karşı çıkmaktan vazgeçmesi ve Avrupa Birliği'nin düzenlemelerinin azaltılması yer alıyordu. Ancak o zamandan beri Alman lider etkisini kaybetmiş ve taahhütlerde bulunma konusunda ciddi kısıtlamalara sahip olan Macron ile uğraşmak zorunda kaldı. Mali yardımı olanlar, bu Macron ile Merz arasında tam bir rol değişimidir. Son dört beş yıldır Elysee Sarayı'nda Almanya'nın zayıflığının Avrupa'nın hareket etme yeteneğini baltaladığı görüşü hakimdi. Şimdi Avrupa için daha fazla katkı sağlamak isteyen ve jeopolitiği bilen bir şansölye var. Ama şu anda anlaşmanın kendi payına düşen kısmını yerine getiremeyen taraf Paris. Arkadaşlar, bu konudaki görüşlerinizi şu bölümlerin yorumlarına yazın. Bu çok önemli.
Siz bu girişimlere nasıl bakıyorsunuz?
Emmanuel Macron'un girişimlerini nasıl değerlendiriyor ve katılıyor musunuz?
Macron'un şu anda zayıflık gösterdiğiyle ilgili Financial Times'ın yazısına katılıyor musunuz? Özellikle de Vladimir Putin'le diyalog çağrısı yaptığı göz önüne alındığında. Arkadaşlar, burada bir nokta koyacağım. Görüşlerinizi ve çıkarımlarınızı bu bölümün altındaki yorumlara yazın, kanala abone olun ve yeni bölümler yayınlandığında bildirim almak için zil simgesine tıklayın. Arkadaşlar, bu bölümü ilginç ve faydalı bulduysanız aşağıdaki bağlantılardan bağış yaparak veya sponsor abonelikle destek olabilirsiniz. Videonun açıklamasında şu yazıyor: Alexey Pechii kanalını destekleyin. Size en uygun destek formatını seçebilirsiniz. Her türlü bağışınız için minnettar olacağım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.